Değerli dostlar, herkese merhaba. İkinci videomuzda sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle fizyonomi nedir? Fizyonominin tarihsel gelişimi ve fizyonominin amacı ile ilgili konulara değineceğiz. Öncelikle fizyonomi nedir? Fizyonomi, el ve yüz çizgilerinden kişilik, karakter ve sağlık analizi yapmaktır. El ve yüz çizgileri kişinin hayatının ve kaderinin haritasıdır. Fizyonomi de bu haritayı okuma ilmidir. Yani bizim elimizdeki, yüzümüzdeki ve vücudumuzdaki birçok şey bize bilgi vermekte. İnsan ruh ve bedenden oluşmakta. Ruhumuzun dışa yansıması bizim bu gördüğümüz et bedenimizdir. Fizyonomi de bu et bedenimizi inceleyip kişinin özellikleriyle, donanımlarıyla ilgili bilgi çıkarmaktır, bilgi oluşturmaktır. Başka bir ifadeyle fizyonomi kişinin bedenine bakarak ruhunu yani özünü çözümlemeye, anlamaya çalışmasıdır. Her insan görünüşte birbirine benzemekle beraber işin detayına girdiğimiz zaman bütün yönleriyle, mesela parmak izi olsun, göz retinası olsun, D N A'sı olsun, yani bütün özellikleriyle bambaşka bir varlıktır. Her insan mükemmel olarak ayrı bir donanımla yaratılmıştır. Hepimizin yaratılışta donanımları tamamen farklı. Çünkü hepimizin hayata geliş amacı farklı. Fizyonomi bize bu donanımlarımızı, bu özelliklerimizi keşfetmeyi öğretmekte. Şimdi de fizyonominin tarihsel gelişimine bir bakalım arkadaşlar. Fizyonomi ilminin başlangıcı insanlık tarihi kadar eskiye gitmekte. İnsanoğlu var olduğundan beri sürekli her şeyi sorgulamakta, araştırmakta. Öncelikle kendisini, çevresini, çevresindeki canlı cansız varlıkları, gökyüzünü ve kainatı sürekli araştırmış ve sorgulamış. Fizyonomi de bu sorgulamanın ve araştırmanın sonucunda, neticesinde ortaya çıkmış bir ilim diyebiliriz. Tarihsel birçok kayıtlarda ve eserde fizyonomi ilminin işaretlerini görmekteyiz. Yine tarihin birçok döneminde fizyonomiyi İslam alimleri, filozoflar, ilim adamları ve bilim adamları kullanmışlardır. Bunun birçok örneğini görmekteyiz. Mesela Aristo, Eflatun, Hipokrat, İbn Sina gibi. Bazı dönemlerde aristokratlar, elitler grubu dediğimiz kesimler toplumları yönetebilmek, siyasete yön verebilmek için bu ilmi kullanmışlardır. Tabii ki tıp alanında, eğitim alanında, yine devlet büyüklerinin seçiminde, buna benzer birçok alanda bu ilim kullanılmıştır. Orta Çağ'da ise bu ilimlerin en büyük temsilcisi Müslüman alimler olmuştur. Mesela Muhyiddin İbni Arabi, Fahrettin Errazi, İbn Sina gibi Dahi olan insanlar bu ilimleri kullanmışlar ve bu ilimlere has eserler ortaya çıkarmışlar. on dokuzuncu yüzyılda Batı'da yapılan çalışmalar bu ilimlerin bugünkü halini almasında çok büyük katkısı olmuştur. Son yüzyıllarda modern bilimle beraber somut örnekler benimsenince tecrübeye dayalı ilimler ikinci plana atılmıştır. Ancak günümüzde fizyonomi ilminin önemi çok daha iyi anlaşılmaya başlandı. Hatta fizyonomi ilmi ve diğer ilimler pozitif ilimlere birçok alanda katkı sağlamakta. Zaten değerli arkadaşlar, ilim ve bilim kardeştir. Normalde ikisinin de amacı insanı anlamak, çevresini anlamak, algılayabilmek, çözümler üretebilmektir. Sadece buradaki farklılık gittikleri yoldur. Gerçi bu alanda bile birçok şeyi ortaktır. Bir diğer husus fizyonomi ilminin amacı. Bu ilmin başlıca amacı içinde yaşamış olduğumuz toplumun sıkıntılarına çözümler üretmeye çalışmaktır. Bu çözümleri de kişiler üzerinden yapar. Fizyonomi insana bir bütün olarak yaklaşır. Yani olumlu ve olumsuz bütün yönleriyle beraber bir bilgi ortaya çıkarır. Sadece tek yönlü değildir. Buradaki amaç da olumlu yönlerini daha da fazla arttırabilmek, olumsuz yönlerini ise törpülemek. Yani kişinin yaşantısını bir dengeye oturtabilmektir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda fizyonomi nedir, tarihsel gelişimi ve fizyonominin amacıyla ilgili hususlara değindik. Bundan sonraki videomuzda da fizyonomiyi hangi alanlarda ve nasıl kullanabiliriz? Mesela eğitim alanında, sağlık alanında fizyonomi nasıl etkin bir şekilde kullanılabilir? Bunları ve örneklerini işlemeye çalışacağız. Fizyonomi ile ilgili konulara artık başlamış olacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sevgi ve saygılar diliyorum.